Herkese merhabalar. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Haydi sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Seyran'ın elbette okula Kaya ile geldiğini gören Ferit en büyük hayal kırıklığına uğrayacağını söyleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar onu yalıda Kazım'a ve diğerlerine ezdirmemişti. Çünkü Seyran'ı da koruduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Seyran ise Ferit'in gönlünü almayı elbette başaracak. Diğer yandan ise Orhan Sultan Hanım'ın ve Dicle'ye yaptıklarının önüne geçmek için yeni büyük bir hamle ve plan yapacak. İfakat ise Sunay'la yaptığı konuşmada onu hem şaşırtır ve hem de aklını karıştırır. Diğer yandan ise arkadaşlar Ferit, Seyran, Asuman, Suna ve Kaya artık Seyran'ın okula başladığını duyduğu için elbette en büyük kutlamalardan birini yapacak ve Seyran kadar da arkadaşları da onun okula gitmesini isteyeceğini söyleyebiliriz. Diğer yandan ise kutlama yapmak için dışarı çıktıkları gece artık sürpriz gelişmeler yaşanırken yalıya döndükleri anda ise onları Sultan Hanım karşılayacak. Sultanı kahveye ilaç atarken yakalayan Seyran deliye dönecek ve Sultan'ın yaptıklarını Seyran gördüğü için arkadaşlar bunu saklama gibi bir durum olmayacağını ve diğer yandan ise ortalığın karışacağını, yalıda büyük sürprizlerin de olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Seyran hem kutlama yaptığı gün sevinçli olsa da okula gideceğinden dolayı artık Sultan'ın kahveye ilaç koyduğunu gördüğünde ise arkadaşlar en büyük hamlelerden birisini yaptığını görünce artık Seyran'ın tepesi atacak ve diğer yönden ise etkilenmeye başlayacak. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.